Böğürtlen toplamak için yanımda taşıdığım ekipmana gelmeden önce spontane Halifax gezimizin ikinci yarısında kasabanın landmarklarından olan Piece Hall'a gidiyoruz. Burası eskiden kumaş satışlarının yapıldığı, insanın kendini Madrid'de zannettiği bir alan. Ve haberimiz yoktu ki bugün de dahil olmak üzere bu sıralar inanılmaz isimlerin konserleri varmış burada. Konser ekipmanları kurulurken dondurma yiyoruz ve etrafta birazcık takılıyoruz. Sonra eve dönüş yolunda eşim bir pub'da durup keyif yapmak istiyor. Tabii ki de yapamayacak ama hayallerini yıkmayalım. Yol üzerinde güzel bir yere park ettiğimizde karşı koyamayacağım böğürtlenler bana bakıyor. Artık hazırlıklıyım. Yanımda eldiven ve plastik kap taşıyorum. Ama iş eldiveni yerine bisiklet eldiveni getirmişim ve eldivenin de birazcık içine edilmiş oldu. Neyse, sonra çocuklar için oyun alanında olan bu pub'a geçiyoruz. Ama iki yaş tantrumlarıyla eşim tabii ki de keyif yapamıyor. Çünkü salıncakta sallanmak zorundayız ikimiz de. Ve çıkışta diyor ki neden her seferinde bunun huzurlu bir an olabileceğini düşünüyorum ki. Sonra bu pub'ların ardı ardına dizildiği kanal boyunca yürüyoruz ve buradaki güzel ördekleri ve atları gözlemliyoruz. Burada biraz huzur bulduktan sonra güneş batışı eşliğinde usul usul evimize geri dönüyoruz.